Yılmaz'la bizim memleketten herkese selam olsun sevgili dostlar. Burası Tokat Çamlıbel Hayvan Pazarı. Evet değerli takipçilerimiz, sizlerin de görmüş olduğunuz gibi bir adet kırma simental. Sizce fiyatı nedir? Hadi buyurun, önce sahibini tanıyalım, sonra sahibinden bir fiyat alalım. Sizce bu simental kırma ne yapar? Yorumlara bekliyoruz.
İsmim Fahri Albayrak. Yukarı Güçlü Köyü'nde hayvancılıkla uğraşıyorum.
Evet değerli takipçilerimiz, Tokat'ımızın güzel köylerinden Yukarı Güçlü, yani eski ismi Yukarı Avra Köyü'nden Fahri kardeşim getirmiş bu simenteli. Evet Fahri kardeşim, bu simentelin fiyatını bizlere söyleyebilir misin?
Buna seksen beş lira falan fiyat istiyoruz.
seksen beş diyorsun. Peki en son kaça düşe-, düşürürsünüz?
Evet. En son seksen lira olur.
En son seksen olur dedi Fahri kardeşimiz. Sizin duygu ve düşünceleriniz nedir? Yorumlara bekliyoruz.